Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Detaya girmeden benim edindiğim bilgiler çerçevesinde Cengiz, Mert ve Miha Zajc'ın çok çok yakın olduğunu, üçünün de Fenerbahçe'ye çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Artık son detaylara gelin. Sadece Cengiz değil, sadece Mert değil, Zajc'ın da benzer şekilde.
Hı hı.
Dolayısıyla kanat, orta saha ve bek pozisyonu 3 önemli pozisyon, 3 nokta atış gibi duruyor.
Her an açıklanabilir mi Cengiz transferi?
Yani öyle gözüküyor. 3 transferde de hani benim dün maçtan sonra biraz konuştuğumda.
Evet.
Kulüp de paylaşım yaptı zaten. Ferdi'nin golüne spoiler içerir diyerek bir
Ha evet.
Ha,
benzetme yaptı. O Cengiz
Doğru.
doğru.
Ünder'in vuruş stili çünkü o uzak kale ve aynısını attı Cengiz daha önce.
Doğru, aynen.
O gole çok benziyor diye.
Şimdi şöyle, tabii Cengiz önemli oyuncu ama sadece Cengiz üzerine durmak doğru değil. Zajc sistemin merkez
Bence de çok önemli bir
Evet.
parçalarından biri. Artı Mert eğer bekleneni ve verdiği takdirde zaten senin bekte sıkıntın vardı ve yerli bek olarak da yani Cengiz tabii önde fark yaratan bir isim de olarak daha ön planda ve daha popüler olması bu konunun gayet doğal.
oyuncu, doğru. Tabii.
Bir de kaleci konusu var. Kaleci de %80 Livakovic gibi duruyor. Daha iyisini alabilir miyiz diye de bir fikir jimnastiği yapıldı.
Evet.
Çünkü 7-8 milyon euro bonservisler, maaşlar, acaba daha da iyisi olur mu diye bir fikir jimnastiği var. Altay'ın kalma ihtimali var. Eğer Altay...
Ki bu kadar kaliteli yerli oyunculara sahip olmak İsmail Kartal'ı da 3'ten daha fazla yerli oyuncuyu 11'e koyma konusunda düşündürebilir aslında.
Mesela şimdi Altay'ın kalma ihtimali var. Hani evet gidebilir. Doğru teklifler var ama aldığım bilgiler hani kalma ihtimali olduğunu da gösteriyor. Mücadele devam edeceğini gösteriyor. Ben iddia ediyorum Altay kalırsa yarın öbür gün Livakovic geldi, başka biri geldi, neyse. 3-4 maç sonra Altay kaleye alındı. Daha iyi tabii oynamama gibi bir dezavantajı olmakla beraber mental olarak daha güçlü olacağını ben öngörüyorum.
Fenerbahçe Ndombele için düğmeye bastı. Bu transfer döneminde kadrosuna önemli isimleri katan Fenerbahçe'de operasyonlar hız kesmiyor. Aktarılan bilgilere göre ses getiren transferler yapan Fenerbahçe'nin İngiltere Premier Ligi gibi Tottenham'ın Fransız orta saha oyuncusu Tanguy Ndombele'yi kiralamak için düğmeye bastığı ortaya çıktı. Futbol kariyerinde şu ana kadar 277 maça çıkan Ndombele 19 gol ve 35 asist üretti. Tottenham ile sözleşmesi 2025 yılına kadar devam eden ve 22 milyon euro piyasa değeri olan futbolcu için yakın bir zamanda önemli gelişmeler olacağı genel haberler arasında. Aynı zamanda Demokratik Kongo vatandaşı olan Ndombele Fransa adına 7 maça çıkıp skor üretemedi. Profesyonel futbol kariyerinde Guingamp altyapısında başlayan Ndombele sırasıyla Amiens, Olympique Lyon, Tottenham ve Napoli formaları giydi. 26 yaşındaki tecrübeli futbolcu ön libero ve 10 numara mevkilerinde de oynayabiliyor.
Cengiz Ünder Fenerbahçe'de. Yeni sezonun ilk resmi maçı olan UEFA Konferans Ligi 2. ön eleme turu ilk maçında Zimbru'yu evinde 5-0'la geçen Fenerbahçe transferde yine atağa kalktı. Bu sezon transferde hızlı davranan Kanarya, Dzeko, Tadic, Djiku, Beka, Szymański, Kent, Umut Dayır ve Bartu Elmaz olmak üzere tam 8 oyuncu transfer etti. Transferde durmak bilmeyen Fenerbahçe'de gözler yabancı kaleci transferindeyken sürpriz bir gelişme yaşandı ve milli futbolcu Cengiz Ünder'le anlaşma sağlandı. 8+3 kuralından dolayı Türk oyuncuya yönelen Sarı Lacivertler milli sağ kanadı gelmeye ikna ederken kulübü Marsilya ile de sürdürdüğü görüşmelerde mutlu sona ulaştı. Aktarılan bilgilere göre 10 milyon euroda direnen Fransızları indirime zorlayan yönetim 9 milyon euroya anlaşma sağladı. Son pürüzlerin giderilmesinin ardından 26 yaşındaki futbolcunun imza için İstanbul'a geleceği öğrenildi. Avrupa kariyerine Roma'da başlayan Cengiz Ünder daha sonra Roma'dan Leicester City'ye kiralandı. Bir sezon kiralık oynayan Cengiz daha sonra Roma'dan Marsilya'ya kiralandı. Burada gösterdiği performansla dikkat çeken milli oyuncu 8,5 milyon euro bonservis bedeliyle Marsilya'ya transfer oldu. Geride bıraktığımız sezonda Marsilya formasıyla ligde 37 maçta 5 gol ve 4 asist katkısı yapan Cengiz Ünder'in güncel piyasa değeri 20 milyon euro civarında. Geçtiğimiz günlerde Cengiz Ünder'in transfer görüşmesiyle ilgili sorulan soruya cevap veren İsmail Kartal, sadece Cengiz'den gitmeyelim. Cengiz gibi Avrupa'nın önde gelen kulüplerinden birkaç oyuncuyla görüşmelerimiz devam ediyor. Spekülasyon olmasın, hızlı bir şekilde birkaç oyuncuyla ilgili başkanımız çalışmalarını yürütüyor ifadelerini kullanmıştı. Edin Dzeko'dan transfer telefonu, Yıldız ismi Fenerbahçe'ye getirecek. UEFA Konferans Ligi 2. öneleme turu ilk maçında Fenerbahçe Zimbru'yu konuk etti. Zimbru karşısında oynanan oyun ve alınan farklı skor beğeni toplarken Sarı Lacivertler'de transfer çalışmaları yeniden hız kazandı. Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki mücadele sonrası basın mensuplarına transfer çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi. Baki, dinamik ve iyi bir Fenerbahçe oluşturmaya çalışıyoruz. Yeni transferleri kutluyorum. Başka transferler de yolda. Güçlü bir Fenerbahçe hem camiamızın hem de İsmail hocamızın emrinde olacak. Bazen işler uzayabiliyor. En yakın zamanda 3 ya da 4 ismi kadroya katmaya çalışıyoruz. Daha sonra Ağustos ayında fırsat transferi çıkarsa onu da değerlendiririz. Biz Fenerbahçe'ye hizmet etmeye geldik dedi. Orta sahaya takviye yapmak için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Milan'ın Boşnak yıldızı Rade Krunic'e kancayı taktı. Oyuncuyu ikna etme görevi ise vatandaşı Edin Dzeko'ya düştü. Boşnak Yıldız'ın vatandaşını Fenerbahçe transferi için telefonla aradığı öğrenildi. Rade Krunic geçtiğimiz sezon Milan formasıyla 34 resmi maça çıktı. Boşnak futbolcu bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Krunic'in Milan'la olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. 29 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro.
Fenerbahçe'den Avrupa Kupalarında 15 yıl sonra bir ilk. UEFA Avrupa Konferans Ligi 2. eleme turu maçında Fenerbahçe konuk ettiği Moldova temsilcisi Zimbru'yu 5-0 mağlup etti. Sarı lacivertlerin golleri Ferdi Kadıoğlu, Ryan Kent, Edin Dzeko, Sebastian Szymanski ve Joshua King'in ayağından geldi. Fenerbahçe bu sonuçla sezonun ilk resmi maçını galibiyetle tamamlarken 15 yıl sonra bir Avrupa Kupası maçında 5-0'lık skor elde etti. Sarı lacivertler Ağustos 2008'de UEFA Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu karşılaşmasında Budapeşte'yi deplasmanda 5-0 mağlup etmişti. Ayrıca Fenerbahçe evinde oynadığı son 7 Avrupa Kupası maçının 6'sını kazanırken bir maçta da berabere kaldı. Kanarya bu maçlarda rakip filelere 20 gol gönderdi. Fenerbahçe ile görüşen Livakovic kararsız. Kaleyi yıldız bir isme emanet etmek isteyen Fenerbahçe, Hırvatistan Ligi temsilcisi Dinamo Zagreb'de forma giyen Dominik Livakovic'i gündemine aldı. Hırvatistan milli takımı ile son Dünya Kupası'nda da iyi bir performans sergileyen yıldız ismiyle temasa geçilirken Livakovic ile anlaşma sağlandığı kaydedildi. Livakovic takımı ile Süper Kupa finalinde Hajduk Split karşısında çıktığı maçın sonunda ise taraftarlarıyla vedalaşmıştı. Taraftara bile veda eden Dominik Livakovic'in ayrılığına kesin gözüyle bakılırken beklenen imza bir türlü gelmedi. Başarılı file bekçisinin Suudi Arabistan'dan transfer teklifi aldığı, bu teklifin kafa karıştırıcı olduğu öne sürüldü. Aktarılan bilgilere göre Livakovic transferinde pürüz yaşayan Fenerbahçe alternatif isimlere yöneldi. Sarı lacivertlerin belirlediği B planında ise bir başka yıldızın olduğu görüldü. Ali Koç yönetimi Manchester United'dan ayrılarak bonservisini eline alan yıldız eldiven David De Gea'nın temsilcisiyle görüşmelere yeniden başladı. Livakovic'in kararını kısa süre içinde bildirmemesi durumunda Sarı lacivertler masadan kalkacak ve tamamen İspanyol file bekçisiyle anlaşma zemini aranacak. Atletico Madrid altyapısında yetişen ve Madrid temsilisinde yıldızını parlatan David De Gea 2011 yılında 25 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Manchester United'a transfer olmuştu. 32 yaşındaki kaleci Premier Lig devinde geçen sezon 58 maça çıktı. Kalesinde 61 gol gören De Gea 25 maçta kalesini gole kapattı.